Evet, merhaba arkadaşlar. Biz biyostatistikte bilgisayar programlarını kullanarak hesaplama ve yorum yapılabileceğini gördük. Matematik ve bilgisayarı birleştiren programlar var. Bunlar Microsoft Excel 2016. Bu program içerisinde basit istatistikler yapılabilir. Örneğin sayıları bulunabilir, ortalama hesaplamalar yapılabilir, tablolar çizilebilir. Bunların hepsi istatistiksel bilgilerdir arkadaşlar. Bu diğer gördüklerimiz ise Dentist Manager programı, EpiInfo programı, IBM SPSS programı, LISREL, Readily, Stata, MATLAB, SAS biyostatistikte kullanılan programlardan sadece birkaç tanesi. Ama programlar ne dedik? Kendi başına yeterli olmaz. Sadece programa sahip olmamız bizim biyostatistikte doğru sonuçlar ortaya çıkarmamız, doğru bilgiler ortaya çıkarmamız için yeterli değildir. Peki ne yapmamız gerekir? Doğru testi kullanmayı seçen insanlardır gençler. Sadece programlar biz hangi testi kullansın dersek onu kullanır. Dolayısıyla bize yanlış sonuçlar verebilir. Eğer bilgisayar programını kullanan kişi konuyla ilgili bir yeterince bilgisi yoksa yanlış sonuçlar elde edebilir. Bundan dolayı bu ders gün geçtikçe daha da çok önem kazanmaya başladı. Çünkü internette herkes bilgi paylaşabilir. Makaleler, dergiler, denetleyenler sadece o kişilerin biyostatistik bilgisiyle sınırlıdır ve herkes bu alanda uzman değildir. Herkesin uzmanlık alanı farklıdır. Bundan dolayı ortaya yanlış, güvenmememiz gereken sonuçlar veya şüpheli yaklaşmamız gereken sonuçlarla çıkabilir. Bunlar özellikle sağlık alanında daha da önem taşır. Bizi sorgulamaya itmeye çalışan bir ders biyostatistik dersi. Gördüğümüz, duyduğumuz her şeye altındaki sebebi öğrenmeye çalışmadan, araştırmanın temelini anlamaya çalışmadan inanmamamız gerektiğini anlatan bir ders. Evet, burada uzantılardan bahsetmiştik biz ilk derslerimizde. Bu uzantılar bizim istatistik programlarımızın uzantıları. Bunlar önemli demiştik çünkü bunlar bilgisayarımızda bir istatistik programı varsa, mesela Excel'de bir hesaplama yapmışsak bu hesaplamayı nasıl bulacağız? Bu uzantılarla birlikte bulacağız. Bunlar soy isme benzer ve bu programları tanımlayan kısaltmalardır demiştik.
Örneğin SAV nedir? SPSS veri dosyasını tanımlayan bir kısaltmadır. SPSS çıktı dosyası var burada. SPV, SPSS çıktı dosyasıdır. Comma separated values var, virgülle ayrılan dosyalar. Metinle kaydetmek için de TXT. Bunlar hepsi SPSS'i biliyorsunuz iki farklı şekilde kayıt yapabiliriz. Bir tanesi verileri kaydettiğimiz dosyadır. Bir tanesi de çıktı dosyasıdır. Analizleri yaptığımız, tanımlayıcı istatistikleri yaptığımız bir dosyadır. Burada web sayfası uzantısı HTML, HTLM olduğunu gördük. PowerPoint, PPT, PPTX ve diğer programlarla farkını görebilmek için arkadaşlar bir onlardan da bahsettik. Örneğin Doc veya DocX olduğu zaman Word dosyasıdır, PDF, Adobe Connect programı ile çalışan bir dosyadır. Değiştirilmesini genelde tahlil sonuçları PDF olarak görürüz. Biz bunların hepsini aslında Chrome'da açabiliriz örneğin. O PDF'yi sağ tuş birlikte aç, Chrome herhangi Internet Explorer dersek orada da PDF dosyaları çalışır. Bu gibi minik pratik bilgileri de dersimizin içerisine kattık. Import ve export kavramlarının ne olduğunu gördük. Import kullanmakta olduğumuz program içerisinde başka bir programdan veri aktarmak içindir dedik. Export da kullandığımız programdaki verileri dışa aktarmak içindir diye bahsetmiştik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi analizden tanımlayıcı istatistikler ve frekanslar var. Burada frekanslar tanımlayıcı istatistik. Şimdi istatistikte iki temel olay var. Birincisi önümüzde olan durumu tanımlamak. Tanımlamak için gerçekleştirilen istatistiklerdir. Günümüzde televizyonda gördüğümüz COVID ile ilgili sonuçların hepsi tanımlayıcı istatistiktir. Durumu tanımlarlar. Kaç kişi, yeni vaka sayısı kaç kişi, işte entübe sayısı kaç kişi, işte kaç tane test yapıldı. Bu sayıların hepsi arkadaşlar nedir? Tanımlayıcı istatistik, durumu tanımlar. Yorum yapmaz. Bu tanımlamalara göre, gerçi televizyon programlarında yorumlar duyabiliriz ama bunlar yeterli değildir. Daha güvenilir sonuçlar ortaya çıkarmak için, daha detaylı yorumlar yapmak için biz testler yapmamız gerekir. O yaptığımız testler sonucunda kıyaslamalar yaptıktan sonra biz anlamlı fark vardı ve bu ilaç daha etkilidir, bu aşı daha etkilidir diye sonuçlar yapabiliriz. Tabii ki bunlar da yapılmaktadır mutlaka. Ona göre bize bu kadar kişiye uygulandı, bu kadar kişiye de bu sonuçlar ortaya çıktı diye bilgileri de görmekteyiz.
Evet, tanımlayıcı statistik sadece tanımlar. Yani sayısını verir. Frekans kaç tanedir? Frekans arkadaşlar biyostatistikte önemli bir kelimedir. F, N harfi İngilizce'de number ve S harfiyle belirtilenir. Kaç tane olduğunu gösteririz. Aynı zamanda yüzdelik, yüzde kaçı ve cross tabs var, çapraz tablolarla açıklamak var. Olayı işte kaç tane kadın, kaç tane erkek veya işte burada bu olaylardan işte kaçı 10 günde iyileşti, kaçı 20 günde iyileşti diye farklı tablolar şeklinde de biz bilgilerimizi açıklayabiliriz. Yani bir bilgiyi açıklık katmak için de, elimizdeki verilere açıklık katmak için de biyostatistikte bu programlar kullanılmaktadır. SPSS en yaygın kullanılan programlardan bir tanesidir. Ama sadece bu değil. Basit olarak en basiti ise Microsoft Excel'i örnek verebiliriz. Onunla da tanımlayıcı istatistiği çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Evet, ne gördük? Biz sola çarpık simetrik, sağa çarpık dağılımları gördük arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Sola çarpık dağılım, dağılımın sol tarafında eğrinin bu şekilde olduğu bir dağılımdır. Bunları nasıl buluruz biz? Bunların hepsinin histografını çizdikten sonra biz simetrik dağılım sağ taraf ve sol taraftaki eşit olarak dağılan bir dağılımdır. Gördüğünüz gibi burası mean, medyan ve modun. Mean nedir? Aritmetik ortalama, medyan ortanca ve tepe noktasının üçünün de birbirine eşit olduğu dağılım simetrik dağılımdır arkadaşlar. Sağ çarpık dağılım gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru eğilen bir dağılımdır. Evet, burada gördüğünüz gibi sola çarpık dağılımda şu şekilde bir şekil görmekteyiz. Sol tarafta grafikte daha uzun kaldığını, simetrik dağılımda her iki tarafında eşit olan bir dağılım. Bu da sağ çarpık dağılımın göstergesidir arkadaşlar. Evet, aritmetik ortalama, ortanca, tepe noktası birbirine eşitse ne dedik? Normal dağılımdır. Bunlar normal dağılım grafiklerimizdir. Bunlar görmüştük. Normal dağılım grafiği olduğunda standart sapması farklıysa arkadaşlar daha yaygın olabilir. Standart sapması büyük olduğu zaman mean'den, medyandan buradan daha çok yaygın olduğunu buradan görmekteyiz. Mean, medyan, mod birbirine eşit olmasına rağmen yaygınlığı belirlenen standart sapma ölçeğidir. Burası gene bunlar hepsinde mean, medyan, mod birbirine eşit ve simetrik olan dağılımlardır. Fakat birbirinden farklıdır. Gördüğünüz gibi bu daha yüksek. Bunun standart sapması daha azdır. Bunun standart sapma en fazla olanı ise bu mavi olandır.
Evet, biz burada başka neleri gördük? Verilerin tanımlanmasını gördük. Bu verileri tanımlarken arkadaşlar kod, cinsiyet, yaş grubu, kan grubu. Buradaki kan grubu veri isimlerini tanımlarken aralarına boşluk koymamanın önemli olduğunu gördük. Araya boşluk koyduğumuz zaman bize illegal karakter, yani tanımlanmamış karakter mesajını verir. Araya boşluk koymadan biz bu verilerimizi boşluk, ünlem işareti gibi işaretler, virgül biz veri tanımlarken kullanılmaz. Bu veri tanımlarken ki penceremizi bakın uzantısı nokta sav olarak burada görmektesiniz. Verilerimiz string olabilir, numerik olabilir. Bu arada bu programlar İngilizce programlar, Türkçeler olmadığı için biz de çalışmalarda İngilizce olarak da karşımıza bunlar çıktığı için bu İngilizce terimi birkaç kelimeyi bilmemiz gerekmektedir. Buradaki işte mean, median, mode'un açıklamasını görmekteyiz. Burada birkaç tane örnek. Bunlar internette sizin ders notlarınız arasında olan notlardır. Nasıl bulduğumuz, işte buradaki mean, median, mode birbirine eşit olmadığı için normal dağılım olmadığını, mod yok dedik çünkü burada hepsi birer kez, frekansı birdir, bir bir kez görünmektedir, 6 bir kez görünmektedir, 8 bir kez görünmektedir. Hepsinin görme sayısı bir kez arkadaşlar. Evet, burada işte nominal, ordinal ve scale kavramlarından bahsettik. Bunlar nedir? Tanımlarken nominal, örneğin sırası grupladığımız zaman ve sıra fark etmediğimiz zamandır arkadaşlar. Örneğin cinsiyeti biz grupladığımız zaman nasıl gruplarız? Bir kadın, iki erkek. Bunun sırası önemli değil. Bire kadın diyebiliriz, ikiye kadın diyebiliriz. Bir erkek olabilir. Bu sıranın önemli olmadığı bir dağılımdır. Veya diyelim ki şehir isimleri arkadaşlar. Bu gruplarken yine başka bir değişken isminden bahsedelim. Mesela şehir, doğum yeri. Doğum yeri. Bu doğum yeri eğer bir veriyi yazacaksak biz tanımlarken ara boşluk olmaması önemli. Label kısmında ise label neydi? Hemen bir SPSS'i açıp da görüntü olarak da gösterelim. Birazdan SPSS'imiz açılıyor. Genelde her zaman biraz yavaş açılan bir programdır. Çünkü fazla yer tutuyor. Komplike bir program olduğu için RAM'da bayağı bir açılırken hafıza gerektirir. Evet, şimdi buradan Değişken isimleri, bunları tanımlarken arkadaşlar bu dataset'tir. Veri tanımladığımız yerdir. Burada arasında boşluk koymamamız önemli. Örneğin burada doğum yeri demiştik. Doğum yeri derken buraya araya boşluk koyamayız. Fakat burada label kısmına istediğimiz gibi boşlukları koyabiliriz arkadaşlar. Bunu doğum yeri deriz veya anlamlı anlamsız olması label kısmında bir önemi yok. Evet, burada pardon. Evet, ordinal gruplu değişkenlerde sıra önemli sıradır dedik. Buraya geldik. Burada ne olabilir? Mesela eğitim olabilir arkadaşlar. Eğitimde sıra önemlidir. Türkçe de yazabiliriz aslında orada. Eğitim. Ben alışkanlık olarak Türkçe karakteri kullanmıyorum ki sıkıntı olmasın diye. Buraya istediğimiz her şeyi, mantıklı eğitim durumu, tamam. Yani mantıklı, mantıksız, normal noktada bıraksak labele istediğimiz her şeyi yazabiliriz. O sorun değil. Burada eğer grup desimal 0 noktalı bir sayı değil çünkü bu. Eğitimi ben gruplayacaksam 1 0 yazdım. Ve buraya geldiğim zaman şurada bir ilk öğretim ekle, 2 orta öğretim, 3 lise, 4 üniversite, 4 5 yüksek lisans. Eğer benim çalışma grubumda buraya boşluk bırakabiliriz. Bu labellerde boşluk olur gençler. Eğer benim çalışma grubumda doktora yoksa doktora yazmak zorunda değilim. Burada benim grupladım. Şimdi bunu gruplarken sıra önemli. Ne için önemli? Çünkü üniversiteye gitmek için ilk önce ilköğretime gitmesi gerek kişinin. Yani ortaokulu bitirmeden liseye gidemez. Liseyi bitirmeden üniversiteye gidemez. Dolayısıyla ben bu sırayı farklı yazamam. Ben bunu gruplarken bu sırayı takip etmek durumundayım. Bundan dolayı ben buraya takip etmek zorunda olduğum için ben bu nedir? Bakın otomatikman scale atar bana. Scale bilgisayar ne dedik? Bu bilgisayarlar akıllı bir cihazlar değildir. İnsanlar programlar. İnsanlar nasıl programlarsa öyle sonuçlar çıkar. Yapay zeka yoktur. Yani bu bizim SPSS biyostatistik programların içerisinde şu anda yapay zeka yok. O bana karar vermez ki bu sıralıdır diye. Evet, bu yazılan değişkenler ilköğretim, orta öğretim, lise, üniversite, yüksek lisans. Evet, ilk önce ilköğretim bitirecek, sonra orta öğretim. O bana karar veremez. Bilgisayar programı buna karar veremez. Dolayısıyla insan karar vermesi gerekir buna. Buna biz kendimizin bunu ordinal olarak tanımlamamız gerekir. Öyle bir program yok. Yani çok uzun zamanda da ortaya çıkacağını da sanmıyorum. Biyostatistik programlarına mutlaka insanların burada karar vermesi gerekir. Evet, bu ordinal diye tanımlamak gerek. Daha sonra girerken diğer bir olay. Bunları girerken özellikle testlerin sonuçlarında diyelim ki işte kan testi sonucu. Buradaki sonuçları kan testi sonucu. Buradaki sonuçlara doğru girmek önemli. Bu kadar şey kaç kişiye girersek bunların doğru girmesi. Tabii ki bu her durumda geçerli. Buradaki rakamlar çok önemli. Ondan sonra bu rakamları yazdıktan sonra yapacağımız hangi istatistiği seçeceğimiz önemli. Tamam, ilk önce tanımlayıcı istatistikle biz durumu her zaman tanımlamamız gerekir. Durum nedir? Kaç tane vardır? Yüzde kaçı işte diyelim ki Lefkoşa'da doğdu, yüzde kaçı Güzelyurt'ta doğdu diye biz gruplamamız gerekir. Tanımlamamız gerek olayı. Ondan sonra değişik istatistikler yapabiliriz. Burada mesela ben eğer bir saniye, bir grupladığım için 2, 3 bunlar şey olsun. Bir saniye yazıyorum. Bunlar örnek arkadaşlar. Yani bu burada bu bir, buradaki birin anlamı birinci kişi. Çalışmamda bulunan birinci kişi veya birinci hastam, bu ikinci hasta, üçüncü hasta, dört. Bunların hepsi her bir satır farklı bir kişiyi ifade eder. Tüm programlarda bu böyle. Bu rakamların her biri farklı bir kişiyi ifade eder arkadaşlar. Evet, burada ben bunları grupladım. Grupladıktan sonra bunların için gruplarım. Gruplu halde ben tanımlayıcı istatistik ve çıkarımsal istatistik, yani yorumlar yapabilmek için gruplamam gerekir. Eğer gruplayabiliyorsam. Grupladıktan sonra bakın buradan, bakın bu A ve 1 harfinden ben ne yaparım? İçini görebilirim. Yani gruplarımın içinde neler vardır diye görüyorum. Tabii ben bunları kafadan atmam arkadaşlar normalde. Şu anda örnek bu sadece. O yüzden böyle yazdım. Bunları birinci kişiye sorarım. Eğitim durumu ne bu? Kan testi sonucu neyse oradaki rakamı buraya yazarım. Doğum yeri neresiyse yazarım. Bu birinci kişi için bitti. Sonra ikinci kişi için. Sonra yapacağım çalışmayı gerçekleştiririm.
Bu programın yüzeysel olarak kullanımıyla ilgili. Burada gördüğünüz gibi bu işaret ordinal demektir. Sıralı değişken demek. Doğum yerini ben sayı, bakın burada sayı yapmışım. Gördünüz mü? Aslında ben ona dokunmadım. SPSS program otomatikman bana numerik dedi. O karar veremez çünkü yapay zekası yoktur onun. Sadece bir makina, SPSS'de bir program. Günümüzde buna karar verebilen bir program yok. Dediğimiz gibi Türkçe, İngilizce farktan dolayı, kelimelerin farklı yazılabileceğinden dolayı bu anlam içindeki anlamı anlayabilecek bir program ortaya çıkarması çok zor. İşte bu anda, bu bakımdan insanlara daha çok gerek olacak. Bizim gibi biyostatistikten anlayan kişilere. Doğum yeri dedik. Buradan doğum yeri geldik böyle. Eğer ben bunu gruplayacaksam, tamam, ben bunu gruplayacaksam nominal yaparım. Diyelim ki 3 farklı şehirde doğan kişilerin kıyaslama yapacağım bir şekilde. Doğum yeri işte Lefkoşa, eğer bakın gruplayacağım her şey bu arada numerik olur. Buradan bir diyelim ki Lefkoşa, 2 Güzelyurt, 3 3 farklı şekilde bana bağlı. Yani kaç burada Kıbrıs'taki tüm şehirleri yazmak zorunda değilim. Çalışmaya kaç farklı şehirden kişi katılmışsa onları yazarım. Eğer ben daha çok farklı şehirlerden kişileri çalışmama almışsam oradaki şehirleri de yazarım. Yani buradaki sayı Kıbrıs'taki şehirlerin hepsini yazmakla bir alakası yoktur arkadaşlar. 3 farklı şehirdeki kişiler geliyordu benim kliniğime. Bu 3 farklı şekildeki kişilerin yazdım. Şehirdeki kişileri yazdım. Bu durumda ben buraya yazdığım zaman, grupladığım zaman neydi önemi? Bakın buradan böyle çıkıyor veya buradan bu şekilde gruplayarak ben yazalım böyle. Ondan sonra ben bunlarla ilgili tablolar yapabilirim. Ben sizden tablolar yapmanızı değil de fakat bunda neler olabileceğini görmenizi istiyorum. Bu ikisini attık buraya. Bu ikisiyle ilgili bakın burada bana frekanslar ve yüzdelikler çıkarttı. Lefkoşa'dan 3 kişi var, Güzelyurt'tan 6 kişi var, Girne'den 4 kişi var diye. İşte bu tanımlayıcı istatistik gençler. Benim hastalarımı tanımlıyor. Tamam. Tabii buraya koyduğum değişkenler benim ihtiyaç duyduğum farklı farklı işte alerjik reaksiyonları nelerdir veya ihtiyacım olan tüm alt bilgileri ben burada ekleyip de koyabilirim. İşte kaç ilköğretim, ortaokul, öğretim, lise. Bu SPSS programı ile ilgili bazı tanımlamalar. Bunları gördük. Başka biz ne gördük? Testleri gördük arkadaşlar. Tanımlamalardan sonra Evet, tanımlayıcı istatistikten sonra testleri gördük. Testlerden neler vardır dedik. Parametrik testler gördük. Parametrik testler dedik, güçlü testlerdir dedik. Bu güçlü testlerden neler olduğunu gördük gençler. Buradan parametrik testleri SPSS programından baktığımız zaman bakın burada bunlar mean, compare means adı altında, yani aritmetik ortalamayla çalışırlar. Parametrik testlerin en önemli özelliği aritmetik ortalamayla çalışmalardır. Aritmetik ortalama bize medyandan ve moddan daha güçlü, daha kesin sonuçlar verdiği için dolayısıyla parametrik testler daha güçlü testlerdir. Parametrik testlerin bazı ön koşulları vardır. Bunlar nedir? Normal dağılım gerekir. Bunları gördük biz. En az 30 tane sayı olması gerekir bizim çalışmamıza katılan ve gruplar arasının eşit olması gerekir. Yani veya benzer olması, tamamen eşit olmazsa da biri 60, biri 60, biri 62 olabilir. Ama biri 60, diğeri 120 kişilik bir iki tane bağımsız grup olduğu zaman ben parametrik test kullanamam. Onun yerine parametrik olmayan test kullanırım. Bazı özel koşulları olan testlerdir parametrik testler. Bunlardan bahsettik. Tek örneklem T-testinden bahsettik. Ön koşullar nelerdir bunları gördük arkadaşlar. Bağımsız örneklem T-testinden bahsettik. Ön koşullar nelerdir gördük. Eşleştirilmiş örneklem T-testinden bahsettik ve burada tek yönlü ANOVA'dan bahsettik. Bunların arasındaki farklar ne? Tek örneklem T-testi bir tek değişkeni, örneğin kolesterol seviyesi. Tamam, kolesterol değeri nedir hasta? 500 tane hastanın kolesterolünü ölçtük. Yeni bir ilaç denemesi yapacağız. Bakalım bu kolesterolü dengede tutmaya yeterli midir değil midir diye. Ve ölçtük. İlk başta tek örneklem testi yapmak istedik. Bu tek örneklem testi yapacaksak bir tek değişken vardı demektir ve bir rakamla kıyaslarız biz onu. Kıyaslayacağımız rakam işte genelde 190 gibi bir rakam kabul edilir veya farklı ilaç kullanmışsa bazen 200 üzeri ve altıdır diye bakarız. Eğer 190'dan farklı mı değil mi? Bizim 500 tane hastamızın dağılımı nasıldır diye bakmak istiyorsak 190'dan normalde ya normal kabul ettiğimiz rakam neyse o rakamdan ne kadar yukarı veya aşağıdadır diye baktığımız zaman tek örneklem testi, bir tek değişken var. Bağımsız örneklemler testinde iki tane değişken var. İki tane birbirinden bağımsız değişken var. Kadın erkek veya işte iki farklı diş macunu, Signal, Colgate veya iki farklı ilaç, işte İlaç 1, ilaç 2 veya işte iğne 1, iğne 2 gibi iki farklı ilaç vardır. İki farklı, birbiriyle alakası olmayan iki tane bağımsız değişken vardır. Bağımlı değişkenlerde durum nedir arkadaşlar? Tekrarlanan değişkenler burada pair sample t-test, yani eşleştirilmiş örneklem t-testi. İki tane bağımlı değişken ister. Örneğin kolesterolü işte hastanın Mart ayında ölçtük. Nisan ayında tekrar ölçeceğiz. Bir ay sonra fark etti mi diye. Bu bağımsız eşleştirilmiş örneklem t-testine girer. Ön test, son test yaptık. İlk önce hastaların normal tüm değerlerini ölçtük. Ondan sonra işte bir aşı uygulaması yaptık. Ondan sonra tekrardan bir ölçüm yaptık. Yani daha önceki değerleri ve şimdiki değerler arasında bir fark oldu mu olmadı mı? Veya bir ilaç yaptık, bir tedavi yaptık. Daha önceki test sonuçları ve şimdiki test sonuçları arasında bir fark olup olmadığını, yani ön test, son test olayımız varsa yine eşleştirilmiş örneklem testi veya diyelim ki ara sınav final, aynı dersin ara sınav final sınavı veya biyostatistik 1 ve 2 ikisi birbirine bağlı olan dersler. Bunlar eşleştirilmiş örneklem testinde yapar. İki tane bağımlı değişken ister. Eğer 3 veya daha fazla bağımlı değişken varsa o zaman da ANOVA kullanırız. Kaydediyorum. Evet arkadaşlar, parametrik testlerden bahsettik. Parametrik testlerden bağımsız örneklem t-testi burada gördüğünüz gibi testimiz vardı ve non-parametrik testlerden ise burada Mann-Whitney testini, binom testini, Kruskal-Wallis testini örnek olarak verebiliriz. Daha az güçlü bir testtir dedik. Medyan yani aritmetik ortalamalarla çalışır dedik. 30 kişi kuralı yok burada. Normal dağılım olmasına gerek yok. 8 kişiyle birlikte uygulanabilen testler vardır. Burada bu arada farklı bir kavramımız daha vardı. Confidence interval, güvenlik aralığı. Akademik çalışmalarda bunu da göreceğiz. %99 güven aralığına göre sonuçlar veya %95 güven aralığına göre sonuçlar göreceğiz arkadaşlar. Biyostatistikte özellikle sağlıkla uğraştığımız için 99 güven aralığı bizim istediğimiz. Ya bunun anlamı ne? %99 bu sonuç doğrudur anlamı. %1 hata payı olabilir. Her zaman her şeyde bir hata payı olacağını kabul ederiz biz. Hiçbir şey %100 diyemeyiz. Beklenmeyen bir durum her zaman ortaya çıkabilir.
0.04 örneğin burada bir örnek vermiştik. 0.01 ile kıyaslarız. Eğer %99 güven aralığından bahsedersek 0.01 ile kıyaslarız. %95 güven aralığından bahsedersek arkadaşlar 0.05 ile kıyaslarız. 0.01'e kıyasladığımız zaman ve değer 0.01'den büyük olduğu zaman anlamlı fark yoktur deriz. Ve burada H0 kabul edilir, H1 reddedilir bu durumda. Yani eğer fark yoksa H0 kabul ederiz biz. Kullandığımız kelimeler kabul ve red olarak da arkadaşlar. H0 0 hipotezi demektir. Başlangıç hipotezi. Aralarında anlamlı fark yoktur hipotezidir. H1 aralarında anlamlı fark vardır hipotezidir. Burada birkaç tane örnek yapmıştık bu konuyla ilgili. Ve en son konumuz ise bizim buradaki notlarımızdı. Onları bulmaya çalışıyorum. Burada hata olayıydı. Yani evet, biz hipotezleri tanımlarken hata yapabiliriz. Bizler değil aslında, araştırmacılar, makaleyi yazan kişiler hata yapabilir. Bu hatalardan da tip 1 ve tip 2 hatalarını gördük. Hipotez 0 eğer normalde doğru ise ve biz kabul ettiysek, yani aralarında anlamlı fark yoksa ve kabul ettiysek tamam. Ama aralarında anlamlı fark yoksa tamam ve biz reddettiysek, yani hayır vardır dediysek birinci hata. Fark yok, vardır dedik. Veya fark aralarında anlamlı fark burada yokken yanlış olması, aralarında anlamlı fark olmaması demek. Aralarında anlamlı fark yok. Tamam. Burada aralarında anlamlı fark yoktur, yanlış olması. Aralarında fark olması demek. Aralarında fark yok. Çünkü sıfır hipotezi aralarında fark yoktur. Fark yoktur. Yanlışsa tersi fark vardır. Eğer fark vardır ise tamam, burada da ve biz fark yoktur demişsek ikinci hata. Fark burada fark varsa ve yoktur dediysek H0 kabul etmemiz fark yoktur dememiz demektir. O zaman tip 2. Yani ikinci hatamızdır. Bu hatalar görmüştük. En son gördüğümüz konu bunlar arkadaşlar.